Merhaba sevgili arkadaşlar. Onunla siz geçmiş, bugün, gelecek mini bir açılımımız var. Bir önceki short videosunu izlediyseniz zaten çiftinizi seçtiniz. İzlemeyenler için kısaca çiftleri geçiyorum. Değnek Kralı, Kupa Kraliçesi, Tılsım Kralı, Değnek Kraliçesi, Kupa Kralı, Tılsım Kraliçesi ve Kılıç Kralı'yla Kılıç Kraliçesi. Bu çiftlerden biri sizsiniz. Burcunuza göre de seçebilirsiniz. Sadece görsellere göre de ya da içinizden gelen hisse göre de seçim yapabilirsiniz. Haydi başlayalım. Çok uzun bir video olmayacak. Çünkü Vice Versa Tarot'tan geçmiş, bugün ve geleceği anlatan tek kart seçtim. Şimdi burada Değnek Kralı ve Kupa Kraliçesi'nde belki biraz soğuk davranan bir eril enerji olmuş ilişkinin başında. İstediği kadar duygu kraliçesine, yani kupa kraliçesine istediği sevgiyi gösterememiş, ilgiyi gösterememiş bir eril enerji olabilir. Sonrasında ya ayrıldınız, bu yuva dağıldı, bir yuva vardı veyahut yuva kadar kuvvetli bir bağınız vardı ve bir ayrılık gerçekleşti, bir uzaklaşma oldu. Hali hazırda birlikte olanlar içinse arada biraz soğukluk girmiş olabilir. Ama gelecek enerjisinde gördüğünüz gibi bir güneş kartımız var. Güneşin olduğu yerde bütün olumsuzluklar silinir arkadaşlar. Her şey güzelleşir, her şey aydınlanır. Aradaki sorunlar her neyse, iletişim kazaları mı oldu, birbirinizi yanlış mı anladınız, yoksa araya başka konular, başka kişiler mi girdi? Hepsi çözümlenir, hepsi açığa kavuşur. Her şey güneşin aydınlattığı gibi apaçık meydanda olur. Bütün gerçekler ortaya çıkar ve güzel, sağlıklı ve sıcacık bir ilişki olur. Gelecek enerjisinde güneş varsa bu ilişkiden olur diyoruz. İkinci çiftimize gelelim. Bakalım Tılsım Kralı ile Değnek Kraliçesi'ne ne diyor? Şimdi ilişkinin başlangıcında bir kere bir kupa şövalyesiyle oldukça romantik gelen bir eril enerji olmuş. Hatta böyle küçük bir adımla e, ilişkinin ciddiye gidebileceği sinyalini vermiş olabilir. Yani bu ilişkiden biz oluruz demiş olabilir. Süreç çok uzamış olabilir. Tılsım Kralı en yavaş kraldır çünkü ve Değnek Kraliçesi biraz ateşli, tutkulu ve biraz sabırsız enerjide bir dişil enerjidir. O yüzden belki süreç uzadıysa, hala somut bir gelişme yoksa müjdemi isterim. Değnek sekizlisi gelecek enerjilerinde çok hızlı gelişmeler var aranızda. Yani çok uzun süredir devam eden bir flört varsa ilişki ciddiye biniyor. Belki aileler tanışıyor, söz nişan durumları olabilir. Veyahut uzunca bir zamandır nişanlıyız ama bir türlü o imzayı atamadık diyorsanız aniden nikah bile olabilir. Hiç belli olmaz bu işler. Çok ani gelişen mutluluk verici ve sevindirici gelişmeler olacak ikinizin hayatında da. Başlangıçtaki o güzel duygusal başlangıç, sonraki minik adım, en sonunda en nihayetinde yavaş ilerleyen bu süreç birdenbire hiç beklenmedik bir şekilde hızlanacak ve sizi mutluluğa taşıyacak.
Evet, geldik üçüncü çiftimize. Kupa Kralı'yla Tılsım Kraliçesi, bakayım ne diyor. Evet, burada bir kere kader çarkı var. Kader çarkının diğer yüzü gelmiş. Bu çiftin birlikte olması, yani karşılaşmaları tesadüf değilmiş. Gerçekten kadersel bir bağlantı var. Bir kere daha önce yaptığınız davranışların ödülü olarak ya da bedeli olarak size gelmiş bir eril ya da dişil olabilir. Burada her iki taraf için de söylüyorum çünkü ortak enerji. Çünkü yaşadığınız bir durum varmış. Yani geçmiş ilişkilerinizde ya çok verici oldunuz ya da çok bencil oldunuz, çok alıcı oldunuz. Bunun e, ödülünü ya da bunun bedelini, e, sonuçlarını görmek için, farkındalık yükseltmek için bu iki kişi birbirinin hayatına gelmiş. Ve burada bir uzaklaşma olmuş bugünkü enerjide. Anlık enerjide bir kupa sekizlisi var burada. Ama kupa sekizlisi böyle çok üzüntüyle gitmektir. İstemeye istemeye gitmektir. Yani sanki böyle oradan ayrılmak istemiyorsunuz, bu ilişkiyi bırakmak istemiyorsunuz ama zorundasınız. Belki hayat şartları sizi zorladı. Belki araya başka kişiler, durumlar girdi, bilmiyoruz. Şimdi bir bakalım. Gelecek enerjisinde bir değnek üçlüsü görünüyor. Bir beklenti var. Dişil enerjide ya da eril enerjide. Fakat hemen olacak bir süreç değil arkadaşlar burada. Değnek üçlüsünde bir kere bir plan yapma var, bir düşünme, değerlendirme var, bir duraksama var. Gelecek ama ne zaman? Tarih belirsiz bir zaman olabilir. Bu çiftimizde de e, bir kere geçmişteki durumlar her neyse yaşadıkları, yaşanılan durumlar, bunları açıkça görmemiz gerekiyor. Açıkça bilmemiz gerekiyor. Birbirimize çok açık olmamız gerekiyor ki anlayalım. Birbirimizi doğru anlamamız gerekiyor ki bu sorunlar çözülsün. Bunun için de bir kere karar vermemiz gerekiyor. Değnek üçlüsünde bir yola çıkmadan önce uzun uzun düşünüp plan yapılır. Valizler hazırlanır, işte biletler kontrol edilir biliyorsunuz. O gibi planlar yapılması gerekiyor. Yani birbirimizi doğru anlıyor muyuz? Bu ilişki bizim için doğru ilişki mi? Bu kişi bizim için doğru kişi mi? Her iki tarafta bunu bir süre değerlendirecek, ona göre karar verilecek. Her iki tarafın da ortak bir kararı olacak bu. Geldik son çiftimize. Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi. İkisi de mantık abidesi, zeka ve strateji insanı. Bir kere son derece heyecanlı bir başlangıç yapmışlar. Kılıç Şövalyesi'yle başladık. Geçmiş enerjilerinde oldukça ateşli ve heyecanlı bir başlangıç. Belki de ikiniz de birbirinizin zekasını, entelektüel özelliklerini sevdiniz. Ve birbirinizde doğru bir iletişim yakaladınız. Yani kupa altılısı sanki özlemini kurduğunuz kişi oydu. Evet, o benim aradığım kişi, aradığım erkek ya da aradığım kadın dediniz. Şu anki enerjilerde gerçekten güzel ve biraz nostaljik enerjiler var. Aslında Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi zekayı, mantığı öne çıkarır, duyguyu değil. Ama anlık enerjide inanılmaz derecede duygu verici bir kart çıkmış. Gelecek enerjisinde de bir değnek kraliçesi var. Burada eğer değnek kraliçesi, kılıç, siz değnek kraliçesi özelliklerinde bir kişiyseniz kılıç kraliçesini seçmiş olabilirsiniz. Ama belki değnek kraliçesi gibi güçlü, bağımsız, sıcakkanlı bir enerjiye geçecek ve bu ilişkinin geleceğinde asıl sözü söyleyecek olan sizsiniz.
Veyahut belki arada bir, bir kopukluk varsa hala hazırda birlikte olmayanlar için ya da ayrı ya da araları biraz limoni olanlar için belki ortak bir arkadaşınız sizin aranızı yapacak, bu konuda size yardımcı olacak da olabilir. Bir kere değnek kraliçesi son derece güçlü ve bağımsız bir kraliçe olduğu için burada dişil enerjinin öncelikli olacağını söyleyebilirim. Bakın bütün e, kartlarda, diğer destelerde hep eril enerji önde geldi. Önce çıkan desteden önce o çıktı. Ama son destemizde ilk önce kılıç kraliçesi çıktı. Demek ki bu ilişkide son sözü kesinlikle bir dişil enerji söyleyecek. Hadi bakalım, hayırlı olsun diyorum. Alıp kabul edenlere şifa olsun, aşk olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.